Çok sevgili arkadaşlarımız, değerli basın mensupları ve camiamızın kanayan yarasını bugün bu ortamda temsil etmek, sesini duyurmak için gelen kıymetli internet kafe, e-spor ve PlayStation işletmecileri, esnaf arkadaşlar. Bugün burada bir birey olarak önce vatandaş, sonra bir esnaf, bir ana baba olarak, topluluk ise bir esnaf kitlesi olarak derdimizi, sorunumuzu, geldiğimiz noktayı ve yetkililerden ivedi olarak önlem ve karşımızda değil yanımızda olan bir anlayışla bize destek vermeleri adına buradayız. Bizler yatırımları ağır, yenilenmelerinde işin altından çıkılmayacak desteklerle, finansla, kredi altında ezilen, bunun yanı sıra hiçbir geliri olmadan ama giderlerinin çığ gibi büyüyerek önüne gelmiş ve bunun üstüne bir de ekmek kavgası içinde olan esnaf grubuyuz. Malumunuz üzere her kısıtlamada en önce kapatılıp en son açılan bu esnaf grubunun kepenkleri, kilitleri malum kapalı ve bir tek kuruş geliri olmadan giderlerinin altından, bu yükün altından kalkmaya çalışan bir grubuz. Kıymetli arkadaşlar, bugün burada geldiğimiz noktayı ifade edecek sözcük bulmakta zorlanıyoruz. Hiçbir sözcük, lügattaki hiçbir kelime bugün buradaki derdimizi anlatmaya yetmeyecek. Malumunuz üzere kapalı olan esnafların da kademe kademe sorunları var. Bizler kendi esnaf grubumuz olarak dijital çağın, milenyum çağın gittiği yerdeki en önemli temsilcileriz. Dolayısıyla işletmelerimiz ve işletmelerimizin ayakta kalması için yenilenme sürecimiz çok ağır finansal sebeplerle ortaya çıkıyor. Bunların karşılığı da krediler. Bu kredilerin ödenmesi, tekrar ediyorum ki kamu ve yerel ödemelerinin devamı hiçbir şekilde aksamadı. Bunlar bizden her gün talep ediliyor. Bunların üstüne tek kuruş geliri olmadan bir de ekmek kavgası altına girmemizin altından bu esnaf kitlesinin nasıl kalkması gerektiğini bilen bir yetkili varsa lütfen bunun izahatını bize yapsın. Bizler esnaf kitlesi olarak devletini, vatanını, milletini ve bunları yöneten iradeyi sevip sayan bir kitleyiz. Asla hiçbir ideolojik amaç gütmemekteyiz. Fakat unutulmamalıdır ki sevgi karşılıklı ve fedakarlık içinde olursa kıymetli. Biz yeteri kadar fedakarlık yaptığımıza inanıyoruz. Artık bu sevginin karşılığını fedakarlık yaparak göstermesi gereken yetkililerin sesimizi duyma vaktinin gelip geçtiğini buradan bir kez daha belirtmek istiyorum.
Bakın kıymetli arkadaşlar, durumumuzu tekrar ediyorum ki sözcüklerle anlatmak çok zor. Her gün haberlerde bir esnafımızın ne hale geldiğini, hatta ve hatta hayatını kaybettiğini bile görmekteyiz. Bizlerin bu durum içinden çıkması için acilen alınması gereken önlem ve tedbirler var. Malumunuz üzere gelir olmayan bir esnafın giderini karşılaması mümkün değil. Dolayısıyla taleplerimizin başında çekilmiş olan tüm kredi ve kredi kartlarının makul sürede ertelenmesi, tüm kamu ve yerel yönetimlerine olan ödemelerin tek tek kalem kalem saymayacağım ertelenmesi, hibenin ne anlama geldiğini rakamsal gördüğümüz için dile getirmeyeceğim ama bir yıl sonra ödeme şekli ile sıfır faizli tarafımıza yarından tezi yok bir kredi desteğinin de çıkmasını talep ediyoruz. Bizler bu önlemleri alınmadığı sürece sayısı ve paydaşlarıyla ekmek yiyen 1 milyon insanın işsiz, çaresiz ve ne diyeceğini bilemez halde bir topluluk olarak karşınıza çıkacağını buradan bilin. Bizim sesimize kulak verirseniz esnafın ülkenin temel taşı olma ihtiyacını asla unutmayacağız. Buradan son olarak cümlelerime ilk açılacak esnaf kitlesi arasında bahsi geçen İGE Esnaf Kurumu'nun da dahil edilerek bu acıya, bu yoksulluğa, bu sese bir son verilmesi anlamında haykırışımızı bir kez daha tekrarlıyorum. 15 Şubat itibariyle başlanacak kısıtlama gevşetilmelerinde ivedi olarak açılmamız bizlerin en büyük kurtuluşu olacaktır. Unutmayın, işletmelerimizin metrekareye göre insan alımı, boşluk bırakarak insan alımı, araya kabinler kurarak insan alımı, maskesiz kesinlikle içeri alınmama ve hijyen kurallarının en üst seviyede olduğu işletmeler olduğunu asla unutmayın. Bu doğrultuda kapanmamızı bile anlamazken açılmamızın ilk sırada olması aşikardır. Sesimizi gücümüz yettiğimiz kadarıyla edep, adap ve vatan sevgisi içerisinde belirttik. Bu sesin duyulacağına da inancımız tam. Bu doğrultuda buraya kadar gelen, destek veren basın mensuplarına, çeşitli kurumlara ve en büyük desteği ve alkışı da internet kafeci, PlayStation işletmeci ve spor merkezleri işletmecileri dostlarım, arkadaşlarıma veriyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz. Sayın devlet büyüklerimizden ricamız, Sayın devlet büyüklerimizden ricamız bir an önce gerekli desteklerinin gerekli HES kodu şartıyla alınmasını ve bir an önce işletmelerimizin açılmasını talep ediyoruz. Artık bu esnafın dayanacak bir gücü kalmadı. Lütfen destekler, lütfen devlet büyüklerimizden bunu göz ardı etmemesini talep ediyoruz. Bir an önce işletmelerimizi açılmasını talep ediyoruz. Artık tükendik, dayanamıyoruz.
Sevgili arkadaşlar, bizler buraya gelirken tekrar ediyorum, hiçbir ideolojik amaç, hiçbir siyasi amaç gütmeden, çünkü esnafın siyaseti de ideolojisi de ekmeğidir. Ekmeğimiz için geldik. Gönül isterdi ki pandemi kuralları olmasın. Gönül isterdi ki burada yığınımız sesimizi ifade etsin. Ancak kısıtlı sayıda arkadaş getirebildik. Ancak kısıtlı sayıda sesimizi duyurabildik. Ben buradan hepinize bir kez daha gelmeniz, buna destek vermeniz adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Burada İlhan Bey buna emek verdi, hiçbir ayrım yapmadan destek verdi, teşekkür ediyorum. Buradan Denizli'den, Hatay'dan, Antakya'dan, Kırıkkale'den, Gebze'den, adını sayamadığım arkadaşlarıma, Konya'dan ve ekip arkadaşlarıma ve bir bütün olduğum hepinizin ismini tek tek sayamasam da sizlere sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Allah'ın izniyle arkadaşlar, Allah'ın izniyle 15 Şubat'ın genelgesinde, restoran lokantaların genelgesinde olmazsa ikinci durağımız Ankara. Allah'ın izniyle bir an önce açılmamız için elimizden geleni her şeyi yapacağız inşallah. Hepiniz hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ayrılmayın, bir röportajlardan sonra geliyorum hemen.
81 ilden hepiniz.